Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün heronpuppy ile birlikte Captive oynayacağız. Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
<laughs> İyiyim ama oyundan sonra bakacağım iyi miyim değil miyim diye. Ben kazanırsam iyi olacağım. O yüzden kaybet.
Tamam, okey, göreceğiz. Arkadaşlar gene Ceren'le Captive'deyiz.
Evet.
Hadi bakalım ne olacak. Bak heronpuppy abi dedi. Bir takipçi daha var yanımızda sanırım.
Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de like tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi yukarıda bir tane hediyem var.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Heh.
Bu hediyemi ben alabiliyor muyum? Alamıyorum.
Oyunun grubuna girmen gerekiyor diyor.
Çünkü oyunun grubuna girmem gerekiyor. O yüzden alamayacağım. Hadi gel o zaman gidelim ve direkt başlayalım. Şimdi oyunu oynamayı biraz unuttum. C ile eğiliyordum. Bu kadar değil mi?
Aynen, C ile eğiliyorsun. O kadardı zaten.
Hı hı.
Ama sanki şuradan girmemiz gerekiyordu değil mi? Alanın içine oyuna başlamak için doğru.
Evet. Günlük ödülümü aldım.
Tamam.
Şimdi oyun alanına giriyorum.
Hı hı.
Hadi gel.
Geldim.
Oyun alanına girdim.
Girdim.
Bence ona katılabiliriz ikimiz de.
Katıldım.
Ben de katıldım. 5 kişiyiz. Allah! Ama sen yoksun.
Tamam, haydi bakalım. Aa, aşağıdakine girdim o zaman ben.
Tamam, çıktım hemen. Oradan çıktım hemen. Bakıyorum sen. Evet, şu anda 4 kişi, 5 kişi olduk. 5 kişi.
Ben ready, hazır dedim.
Dur ben de ready diyeyim. Ready dedim. Bir çocuk demedi. Onu bekliyoruz.
Gidiyor.
<gasps> Bir şey diyeceğim.
Teleport.
O 69 level bir kız var yanımızda.
Hadi bakalım.
Ne yapacağız biz? Çıkalım buradan, çıkalım.
Aa, yandık. Bilgisayarlara ekleyeceğiz. Bunu yapabiliriz.
Sen eğer değilsen şey kurt mu o? <laughs> Hangisini seçelim? Farm'ı mı? Arcade mi?
Arcade.
Prison? Arcade. Tamam.
Arcade güzel ya. Arcade'de oynayabiliriz.
Tamamdır.
Captive'i bende de çok istiyorlar ya. Dur bakalım. Ben Survivor'ım.
Sana inanmıyorum. Doğru söyle. Survivor mısın?
Gerçekten.
Tamam, ben de Survivor'ım.
Gerçek diyorum, Survivor'ım.
Bu arada tişörtleri arkadaşlar Harika Panda grubundan alabilirsiniz. Üzerimde var benim. Kombinledim böyle, giydim ben.
Ben başladım bir tane eklemeye.
Ben de buldum. Şimdi ben de başladım hacklemeye.
Şurada radar gücüm var zaten.
Bir şey diyeceğim.
Radara bakayım bir.
Çok heyecanlandım.
Seni gördüm. Seni gördüm. Canavar bana doğru mu geliyor?
Umarım burada değildir.
Tam yanında bir canavar vardı bak, gördüm radardan. Dikkat et. Aha, kovalıyorlar. Allah, benim yanıma gelmiş.
Ben yanlış yaptım.
Ha ha, vurdu. Bana vurdu.
Yanlış yaptım biliyor musun?
Ceren çok iyi oynuyor.
Gerçekten. Kim oldu ben anlamadım.
Gerçekten.
O 69 levellik kız olmuş olmasın?
O kız burada beni dondurdu. Beni dondurdu.
Eyvah eyvah.
Hem de başımda bekliyor.
Eyvah.
Hem de başımda bekliyor.
Neredesin? Ha, gördüm seni.
Başımda bekliyor ama bak, başımda bekliyor. Gidiyor şu an. Şu an gitti.
Tamam gel.
Uzaklaştı.
Geleceğim, geleceğim tamam.
Yardım edin derken kurtardı beni.
Kaç kaç.
Teşekkür ederim.
Oraya gitmeyelim, oraya gitmeyelim, gel.
Sen benden uzak dur. İkimiz birbirimizi kurtarırız olmazsa.
Tamam. Az önce orada tamam.
Üst kata gidiyorum ben. Bak o orada bilgisayar vardı sen.
Burada, burada, burada.
Üst kata nereden gidiyor?
Allah, Allah. Yanımda, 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 yanımda.
Ben yukarı çıkıyorum.
Tamam sen yukarı çık, beni kovalıyor o çok kötü.
Bakayım. Arkanda.
Ah!
Dediğin gibi. Yakalarsa seni şey yapacağım.
Tamam ben bayağı iyi kaçıyorum şu anda.
Kurtaracağım.
Hiç bu kadar iyi.
Okey sen kaç o zaman.
<laughs> Ya, beni yakalayacak ama. Yakaladı.
Tamam ben bu bilgisayarı ekliyorum.
Tamam. Dondurdu beni. Dondurdu beni.
Benim yanıma geliyor. Burada kız var.
Neyse ki ebe yerinden uzaklaşıyor. O yüzden iyi ama birazcık hızlı mı donuyorum? Ne oluyor anlamadım.
Dur seni kurtarmaya geliyorum ama o da benim peşimden geliyor.
Gelme. Bir şey değil mi? Aşağılarda dolanıyor şu anda.
Geliyor buraya doğru beni yakalamak için. Oha camın içinden geçtim.
Kaç kaç kaç.
Hayır yakalandım.
Hayır.
O da beni oraya koyacak. Bir tek o kız kaldı 100 level, yüksek levelle.
Hayır.
O kız bizi kurtarır.
O kız da bizi kurtarmayacak bence.
O kız bizi kurtarır. Hadi.
Donuyorum, donuyorum.
Hadi. Hadi kurtarırsın bizi.
<laughs> Hayır, kurtarmayacak.
O kız kaçıyor ama biliyor musun? Çok iyi bak. Ah be burada radarda kullanamıyorum.
Gerçekten. Aa, yanıma geldi beni kurtarmaya. Beni kurtardı, inanmıyorum.
Kaç kaç. O kız çok iyi oynuyor. Kaç.
Tamam kaçacağım. Ama var ya ben...
Aha beni de kurtarmaya geldi.
Vay be.
Eyvallah. Teşekkürler.
Hey, herkesi kurtardı.
Tamam. Bak bilgisayar kaç tane kaldı? İki tane kalmış.
Aşağıda.
Şurada var bir tane ama buraya hemen geliyor işte. Allah geliyormuş.
Aşağıda. Kaç kaç kaç. Kız aşağıya atladı. Kız bayağı iyi oynuyormuş bu arada.
Hayır ya, hayır ya. Ya çok iyi oynuyor bu çocuk da.
Tuttu mu?
Çocuk da çok iyi oynuyor. Tam çömelirken yakalandım. Neyse siz kurtarın kendinizi.
Yanına geleyim mi?
Yok yok kendinizi kurtarın ben ölüyorum.
Geleyim mi?
Bence gelme öldüm ben zaten.
Aa, çok az canın kaldı. Kız seni kurtarmaya gelirken öldün ya.
Aha kız geldi. Ben öldüm, ben öldüm.
Ya aşağıda bilgisayar var ama aşağıda dolanıyor canavar. Bayağı aşağıda.
Dur ben sana söyleyeceğim nerede olduğunu. Kız bilgisayar ekliyor. Sen yukarıdasın.
Evet çünkü bilgisayar aşağıda, onu hacklemem lazım.
Kız odanın içinde.
Ama yaratık, Allah yaratık buraya gelmiş ya.
Arkanda.
Arkadaşlar gene öldüm ya.
Aynen geçmiş olsun. Aa iyi kaçtın.
<laughs>
Bu sayede kız bilgisayarlara hackliyor bu arada.
Kız bilgisayarları hackleyecek diye ben ölüyorum.
Oyalamış oluyorsun onu.
Ben öleceğim galiba.
Kaçtın kaçtın. Kaçtın kaçtın. Çok iyi kaçtın oradan.
<laughs> Ay arkadaşlar peşimde, ne yapacağım, ne yapacağım?
Harika gidiyorsun.
Allah.
Kaç vuramıyor. Yapıştıramıyor. Helal sana be.
Bakın ne yapacağım şimdi. Tekrardan aynı hareketi yapacağım. Hop.
Kız hackledi sayılır. Çok az kaldı.
Kız çabuk ek. Aa, öldüm.
Yakalandın.
Yakalandım.
Bence öldün.
Bence de öldüm. Çok az canım kalmış benim ya. Of ya.
Dur bakayım. Kız.
Koyma beni, koyma, koyma. Kardeş, kardeş sağ ol.
Evet. Yaptı kız. Bir tane bilgisayar kaldı sadece.
Aa, beni koymadı.
Bakalım nasıl olacak. Hadi. İzleyelim.
İnsafa geldi kurt arkadaşlar.
Oynuyor mu şu an?
Evet ölmedim. Beni yerleştirme dolabın içine.
Kız bilgisayar ekliyor. Onun peşinde şu an.
Öyle mi?
Aa.
Tamam.
Onun yanından geçiyor, görmüyor. Bizi hemen gördü.
Aa, çıkışlar açıldı. Çıkışlar açıldı.
Koş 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 koş.
Oy oy.
Aha orada. Kız orada bekledi ya. Nasıl kaçtı kız da, helal olsun harbiden. Tam bir böyle pro gibi oynuyormuş harbiden.
<laughs> Ya.
Biz ikimiz de yalan olduk, Ceren gittin.
<laughs> Arkadaşlar kurt insafa geliyor, beni bırakıyor. Ya bu oyun çok zor ya.
Gel şuraya.
Ben gerçekten Captive oynarken çok zorlanıyorum. Aa, beni kapının kenarına getirdi. Buradan kurt. <laughs> Kurt beni kapının kenarına getirdi.
Kız çatıda yukarıda. Ne yapıyorsunuz siz ya?
<laughs>
Zıplayıp o kapıyı açamazsın ama.
Arka kurt bana yardım ediyor.
Açmanı dur bak.
Kurt, eğer bu videoyu izliyorsan teşekkür ediyorum. Çünkü kaçacağım şimdi, biliyor musun? Kaçacağım. Kız da kaçtı.
Kaçtın mı? Kız kaçtı.
Ben de kaçıyorum. Ben de kaçıyorum şimdi.
Olan bize oldu ya. Biz donduk ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Hop. Aa, kapı açıldı ve kaçtım. Kurt bana yardım etti.
Bana yardım etmedi. Ben yalan aldım.
Kurt seni <laughs> öldürdü. Kurt bana yardım etti.
Hackerman Kuzey. Bu arada Kuzey çok iyi oynuyorsun. Tebrik ediyorum seni gerçekten.
<laughs> Yeniden oyna diyelim.
Play again.
Buradan Kuzey'e selam gönderiyorum. Çünkü ilk defa oyunu kazandım. Kenardan da badge aldım.
Peki ben şimdi canavar olursam ne yapacaksınız acaba?
<laughs> Hayır. Ya sen de aynısını yap. Yardımcı ol birazcık.
Prison.
Yardımcı ol.
Prison.
Olur mu?
Prison. Olur olur. Yardımcı olurum.
<laughs> Olur olur diyor. Olmayacak. Olmayacak.
Herkes hapishaneyi seçti. Bakalım. Bence ben gene canavar değilim ya. Aynen Survivor'ım.
Başlayalım. Of ya.
Aha sensin canavar.
Benden nereden benim?
Nereden senin de? Sağ taraftan görünmüyorsun ya. Kimi kandırıyorsun?
Survivor'ım ben.
Hayır.
Survivor'ım.
Neyse 2 dakikada şu bilgisayarlara eklerim de oyun bitsin.
<laughs> Arkadaşlar ben Survivor'ım.
Dur dur. Aynen aynen.
<laughs> Ya Survivor'ım bana inanmıyor.
Aynen kesin öyle. Allah senin haklısın.
Neredesin sen? <laughs> Sen nasıl kaçtın ya?
Evet yakalarsın.
Nasıl kaçtın ya?
Yakalarsın.
Yakalarım şimdi. Şimdi yakalayacağım.
Allah.
Aa!
<laughs> Allah nasıl geliyor?
<laughs>
O nasıl bir oynama?
Ya ama bak çok sıkıldım ha. Üstüme kapıları kapatıp duruyorsunuz. Sinirlendim ama.
Hadi yakala o zaman. Ben de bilgisayarlara eklemeye gideyim.
Ya hayır arkadaşlar. Ya neredesiniz? Neredesin söyle. Neredesin? O kızı yakaladım. Kızı yakaladım arkadaşlar.
Bir dakika.
Yakaladım.
Abi kapıyı niye kapatıyorsun Kuzey? Heh.
Kuzey. <laughs> Kuzey.
Gel.
Arkadaşınızı kurtarın. Öyle şeyler yapmayın. Aa, buldum seni, buldum seni, buldum seni. <laughs> Gene yakalayacağım seni işte.
Hayır ya.
<laughs>
Yakalandım.
Ay, şimdi kızı arayacağım.
Dur Kuzey beni kurtarır.
Oh, kız önümden gitti. Aa!
Ya kapıyı niye üstüme kapattınız? Oh be kaçtım.
Kuzey'i tuttum. Bu sefer de Kuzey'i tuttum. Gel bakalım Kuzey. Şuraya gir bakayım. Bak bu kapıları üstüme kapatıyorsunuz. Çok sinirleniyorum ha. Allah. Ha?
Ya nasıl vurdun oradan öyle ya?
<laughs> Evet.
Hile. Hile var.
Hayır, hile yok. Hiç hile yok. Videodan izleyebilirsin. Hiç hile yok. Şimdi bir tane kız kaldı. O kızı da... Kızı gördüm. Kızı gördüm. Ama Kuzey'i kurtardı. Kuzey'i aldım.
Kuzey de beni kurtarmaya gelse.
Tekrardan koydum. Ama Kuzey'i kurt.
Hadi be.
Kız geliyor, kız geliyor. Arkadaşlar tuttum, tuttum. İkisini de. Gel bakayım. Heh, tamam, tamam.
Hayır ya.
<laughs> Ya oynatmayacağım işte, oynatmayacağım.
Nasıl böyle bir şey olabiliyor?
Hem de eve başından da ayrılıyor. Oo, Kuzey'e bak sen. Kuzey, neredesin? Kuzey, öyle şeyler yapma ya. Allah Allah. Allah Allah.
Ya kaçamadan nasıl ölüyorum ya?
<laughs> Ya çok
Arkadaşlar cidden kaçamıyoruz ya. Direkt bana odaklanıyorsun.
çok çok zor, çok zor. Tamam, şimdi kızı da yakaladım mı? Bir kızı yakalayamıyorum ya. Bu kız kaçıyor. Aha bak kaçmışlar ya. Yakalayacağım seni. Nereye gittin? Kız nereye gitti? Allah bak bak hepsi kaçmış, karşımdan koşuyorlar. Ama bir bilgisayar burada. <laughs> Aha, bak bak nasıl gidiyor. O kızı bir yakalayayım de arkadaşlar. Kız çok iyi oynuyor ya. Kızı yakalamak lazım yani. Bir de üstüme bilgisayar kapıları kapatıyorlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Kapı sesi. <laughs> Neredesin? Neredesin? Kaçtı gitti, kaçtı gitti.
Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Tamam, sen çözmüşsün bunu oynamayı. Fake atıyorsun.
Ay ay. Gel bakayım. Donacağım şimdi, dur. Şuraya gir bakayım. Şimdi Kuzey'le kız nerede?
Hayır ya.
Şurada bilgisayar sesi alıyorum. Aha, Kuzey'i buldum.
Ah be Kuzey.
Tamam, Kuzey'i tuttum. Kuzey'i tuttum.
Beni kurtarmaya geliyordu.
<laughs> Kuzey'i tuttum arkadaşlar. Ya kızı yakalayamadım bir türlü. Kız çok iyi oynuyor. Hayır, üstüme sakın kapıyı.
Üstüme niye kapıyı kapattın ya? Üstüme kapıyı kapattı benim ya.
<laughs>
Böyle bir oyun yok.
Kız nerede? Kız nerede?
Kız uzaklara gitti.
Kız geliyor kurtarmaya. Ah, işte. Bak.
<laughs> Ya.
<laughs> Ya kızı bir türlü yakalayamadım ya. Arkadaşlar şu kızı bir yakalasam bir yakalayamıyorum. Hızlı koşması var kızın. Ondan yakalayamıyorum.
Nasıl almış onu, bizde yok onda var ya. Ben anlamadım.
Şu an Kuzey'in peşindeyim. Kuzey. Kuzey. Heh, vurdum. Gel bakalım Kuzey, şuraya gir. Aha, orada bir tane birini gördüm sanmıştım. Nerede? Bir dakika. Neredesin? Neredesiniz? Hiç ses de vermiyorlar.
Ses yok. Bu saatten sonra artık kurtulmamız lazım.
Ses verin. Ses verin çabuk.
Kuzey'i kurtarmaya gittiler bak sana söyleyeyim.
Yalan söylüyorsun.
Kız Kuzey'i kurtarmaya koştu şu anda.
Aha, kızı gördüm.
Evet Kuzey'i kurtarmaya gitti.
Hayır. Ay arkadaşlar, kız çok hızlı koşuyor. Onu yakalayamıyorum. Bana bak. Kız. Kız. Orada da bilgisayarda yanlışlıkla birisi hackledi gördüm. Yanlışlık yaptı.
Nerede?
Yanlışlık yaptı biri, gördüm işte.
Nerede?
Aha, gene yanlış yaptı.
Nerede?
<laughs> Bak bak lan neler yapıyor. Neredesin sen? Nereye gitti o?
Oy! Hayır ya, hayır ya.
<laughs>
Nasıl böyle vurabiliyorsun ya? Böyle bir şey olamaz ya.
Hop.
Böyle bir şey olamaz ya.
Şimdi o kız nerede? Çok sinir ediyor beni. Bak kızı bir türlü tutamadım. Oradan buradan kaçıp duruyor.
Bence bilgisayara eklersek kaçacak o, söyleyeyim sana. Onun peşine düşmen lazım.
Burada bilgisayar var. Aha, kızı gördüm arkadaşlar. Kızı gördüm. Kızı gördüm. Öldün mü sen bakayım?
Ben buradayım.
Bir dakika.
Ben dondum galiba ya. Ya nasıl kaçamadık gene ya? Hemen bana odaklanıyorsun. Var ya kızı orada vurmaya odaklansan aslında.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten, gerçekten kızı vurmaya odaklanıyorum ama bir türlü kızı tutamıyorum. Seni tutuyorum, kızı tutamıyorum.
Ama hep ben yakalanıyorum.
Bak gene şimdi seni kurtardı mesela. Kıza vuracağım, vuramıyorum. Aha, bu ikisi de gitti vallahi. Elimden kaçtılar.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Arkadaşlar. Aa, neredesiniz? Neredesiniz? İkisi nereye kaçtı birden? Aha, gördüm.
Gördüm, peşindeyim. Kız nerede söyle bak. Kızın yerini söylersen seni vurmayacağım.
Sen beni yakalayamazsın.
<laughs> Ya kızın yerini söylersen sana vurmayacağım. Kızın yerini söylersen vurmayacağım. Söyle.
Beni yakalayamazsın.
Oo!
Ya nasıl vurabiliyorsun ya?
Ay. Şöyle.
Sıkıştım oraya. Hayır. Hayır.
<laughs>
Ben öleceğim galiba bu sefer.
Ay arkadaşlar kızı bir türlü tutamadım ki.
Kız çıkışa doğru gitti.
Hayır, üstüme kapıyı kapattı. Aa, nasıl kaçtınız oradan? Neredesiniz siz? <laughs>
Ya hayır ya. 500 kere çekişte kafama vurdun. Kafam kalmadı artık.
Ya kızı bir türlü bulamıyorum ya. Kız nereye gitti? Bak ebe başından da ayrılıyor. Kızı göremiyorum. Burada mı? Şu kapıları bir açayım da. Arkamdan gizli gizli geliyor. Şuraya saklanayım mı? Şuraya saklansam beni görür mü? Kırmızı kırmızı da et.
O kız kapıyı açıyor bence.
Ah, ah! Hayır yalancılar sizi. Hayır hayır hayır. Sakın üstüme kapı kapatmayın. Sakın. Ay, kaçacaklar. İnanamıyorum. İnanmıyorum.
Kaçtık, kaçtık.
Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Yes be, yes be, yes be.
Ya kız 69 levelin hakkını verdi ya. Of ya.
Gerçekten ben bir beast olmak istiyorum mesela. O kızı gerçekten bir yakalayayım bakayım nasıl kaçıyormuş.
Çıktı ayrıldı.
Aa, left dedi. Çıktı.
<laughs>
Okey. O zaman istersen çok kısa sürecek bir oyuna girmeye hazırsan başlayalım.
Belki olmayacaksın Beast. Hangisini seçelim? Farm olsun.
Var mı? Farm diyorum.
Tamam. Kaç yüzde kaç şansın var? Beast olma şansın.
%63.
<gasps>
Aa, Survivor'ım ya. Ama ya.
Hemen yanımda bir tane bilgisayar çıktı biliyor musun?
Biliyorum, benim de öyle. Onu da ikisini de yaparsak zaten oyun bitiyor.
Tamam hadi. Aa, eyvah.
Senin yanına gelecek şimdi.
Bir şey diyeceğim. Ben buraya saklansam beni görebilir mi? Arkadaşlar görebilirmiş ben oraya saklansam. Sandım ki ben oraya saklanırsam beni göremez sandım.
Radar attım. Peşinden geliyor şu an, sizi gördüm. Ben bilgisayarın yarısına kadar getirdim. Bilgisayar hacklemek de zor bu arada harbiden uzun sürüyor.
Çok zor. Ben öleceğim bence.
Her şeyi doğru yapıyorum şu anda.
Şimdi senin, evet, senin yanına geliyor Beast.
Ha, yakaladım seni. Beni nasıl gördü ya?
Belki onun da radar özelliği vardır.
Yok. Hızlı gitme özelliği var. Yanımdan geçti sanki bak gördü ama tam yakalayamadı.
Hı hı.
Dur geleceğim seni kurtarmaya bekle. Bu bilgisayarın işi bitiyor.
Tamam. Canım çok azaldı.
Ah. Bilgisayar bitti derken beni yakaladı. Oyun da bitti burada bu arada.
<laughs> Çok kısa bir oyun oldu.
Çok kısa bir oyun oldu. Evet.
Şimdi bir dahakine sen Beast olursun belki. Ama o zaman da oyun çok kısa sürüyor ya. Yani bazı oyunları oynayamıyorum. Bir bununla Captive de bunlardan biri. Sen de dondun, ben de dondum.
Evet. Kolay değil. Game over.
Tekrar diyoruz. Bu da son.
Tamam. Okey. Play game.
Tekrar dedim. Hadi bakalım. Beast kazandı. Bu sefer Beast hiç yardımcı olmadı. Ben kötü bir Beast oldum. Okul olsun.
School olsun aynen. Okul olsun bence de. Aa ben Beast'im.
Ben Survivor'ım. Şimdi ne yapacağım?
Haydi bakalım.
Of çok korkunç. Şöyle kapı açılsın. Hemen bir tane bilgisayar buldum. Başladım hacklemeye.
Bende bir güç var şimdi. Ona basarsam eğer jammer oluyor.
Oh. Ya.
O da bilgisayarlara hackleyemiyorsunuz. Oldu mu?
İlkten de yanlış yapmazsın be kızım. Be.
İşte onu ben yaptırdım galiba. Sen mi yaptın yanlışı?
Ben yanlış yaptım.
Bende bir jammer gücü var ya. Onu nasıl kullanıyordum? Unuttum biliyor musun o özel gücü nasıl kullandığımı? Tam çözemedim.
Unut unut. Boş ver boş ver. Bir şey olmaz. Kullanma.
Aynen.
Kullanma boş ver.
Olur.
<laughs> Kullanma yani. Çünkü kötü yani. Niye kullanasın değil mi?
Yani.
Hiç hiç kullanmana gerek yok.
Abi Kuzey nereye kaçacaksın? Çok merak ediyorum.
Kuzey bak yakalanma, seni kurtarmaya gelemem. Seni kurtarmaya gelemem Kuzey. Öyle şeyler yapma.
Aynen.
Allah'ım çok heyecanlandım. <gasps> Ya Kuzey niye yakalandın? Ebe başından ayrılsın, Kuzey'i kurtarmaya geleceğim.
Gel bakalım Kuzey'i kurtarmaya. Hadi bak.
<laughs> Ama başında bekleme, tamam mı?
Tamam.
Uzaklara gittin mi?
Gittim hadi gel.
Tamam. Kaç tane bilgisayar hacklememiz gerekiyordu?
Nerede olduğunu biliyorum senin büyük ihtimalle.
Hayır hayır hayır. Ben Kuzey'i kurtarmaya geldim. Kuzey'i kurtarmaya geldim ben. Kuzey'i kurtarmaya geldim.
Kuzey dondu öldü artık. <laughs>
Allah Kuzey seni kurtaramadım. Bu arada Beast'i de gördüm.
Hmm. Gördün. Neredeymiş biz?
<laughs> Ama vuramadın.
Vursaydım ölmüştüm.
Ah!
Hadi bakalım.
İçeri giremedim, içeri gire. Allah! O cam açık mıydı ya? <laughs> Ama o camın açık olduğunu bilmiyordum.
<laughs>
Lütfen beni bırakır mısın?
Öyle tünelden öyle eğile eğile gidip gidip geleceksin.
<laughs> Ya bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika koy, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Böyle bir dünya var mı ya? Böyle bir dünya var mı ya? Söyle.
Ama o camın orada olduğunu bilmiyordum.
Öyle mi?
Evet.
O yüzden mi yaptın?
O yüzden yaptım. Orada cam olduğunu bilseydim öyle bir şey yapmazdım.
Ya.
Evet. O üstüme <laughs> kapattım.
Aynen.
Bir dakika.
Kapıyı da yanlış yere kapattın galiba.
Bir dakika.
Olmadı gene galiba.
Bir dakika.
Bir şey diyeceğim mi?
Diyeceğim, diyeceğim. Diyeceğim, diyeceğim.
He.
Ama böyle oyunun heyecanı çıkmıyor. Beni bir kez daha bırakın.
Ya.
He, aynen. <laughs>
Acımasız. Acımasız.
Bunun adı Captive.
<laughs> Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.